Sigara sarma makinesindeki kaşık, sigara sarım işlemi sırasında kullanılan önemli bir bileşendir. Kaşık, sigara tütününü sıkıştırmak, düzgün bir şekilde sarılmasını sağlamak ve sigara rulo içindeki tütün dağılımını eşit hale getirmek için kullanılır. İşlevi şu şekilde özetlenebilir. Tütünü yerleştirme, kaşık, sigara sarma makinesinde tütünü yerleştirmek için kullanılır. Tütünü düzgün bir şekilde kaşığa yerleştirerek, makine içindeki sarım sürecinin başarılı olmasını sağlar. Sıkıştırma, tütünü yerleştirildikten sonra, kaşık sigara tütününü sıkıştırır. Bu sigara rulosunun sıkı ve düzgün bir şekilde sarılmasını sağlar, böylece sigaranın yanması ve dumanın eşit bir şekilde yayılması kolaylaşır. Tütün dağılımı, kaşık, tütünün rulo içinde eşit bir şekilde dağılmasını sağlamak için kullanılır. Tütünü kaşıkla sıkıştırarak ve düzgün bir şekilde dağıtarak, sigara içindeki tütün dağılımının homojen olması